Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, bir bileklik aldım. Onu açalım. İlk önce şu çiçeği bir kenara çekelim. Evet, burada hemen yırtarak açacağım. Hiç makas falan getirmekle uğraşmak istemiyorum. <gasps> Arkadaşlar aslında Pandora ama yurt dışından aldığım için birazcık değişik bir Pandora aslında bu. E, gerçeğinin olduğunu söyleyemem. Bir tık birazcık değişik. Şöyle bir kutuda geldi. İçinde bir şey yok değil mi? Yok. Şöyle bir kutuda geldi. Evet, bunları da açacağım ben. Şuradan. Nereden açıyoruz abi? Bak galiba şuradan. Aa. Aa, yorumlara baktığımda güzel şeyler de geliyordu aslında. Şöyle bir şey, hemen bir dakika. Hediye falan da yok. Aa, ama diğerlerine hediye de geliyordu. Niye? Her neyse, hemen açalım. Pembe istemiştim ama beyaz gelmiş. Herhalde bu da güzel ama. Olsun, bu da güzel. Ben bunu da sevdim. Şu şekilde bakın, mükemmel. Şu şekilde ayarlanıyor. Evet, taktım. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Aşık oldum ben şu an. Hemen size üstündeki charmları da göstereyim. Şöyle bir yuvarlak bir şey var. Dönmüyor. Sonra şöyle bir şey var, bir dakika. Şöyle böyle artı işareti gibi. Sonra burada be, e, kalp var. Böyle beyaz bir şey var. Sonra burada bir deniz kabuğu gibi bir şey var şöyle. Melek var. Melek ve hmm, ismini bilmiyorum. Melek böyle bir top gibi bir şey tutuyor. E, ondan sonra neymiş bu? Şu nazara falan iyi gelen bir şeymiş. Ee, ondan sonra şu, şurası doğal taş galiba. Şu ortası bilmiyorum ama öyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Yani açıkçası çok beğendim. Bu şekilde. Evet, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm.